Gün birlik günüdür. Milletçe bir olma günü. Gün şehitlerimizi anma günü. Bu vatan kimin? Bizim. Bu vatan kimin? Bizim. Bu vatan kimin? Bizim. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyu onun uğrunda kendini tarihe, kendini millete verenlerindir. Gün fedakarlık günüdür arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Büyük Cami hocamız Sayın Bekir Memiş'i kürsüye davet ediyorum.
Ali Bey.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbel alemin. Vatan ve millet uğruna şu kara toprağın bağrına düşen bir cümle şühedanın ruhunu şad eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Vatan, millet, bayrak, istiklal uğruna canlarını hiç çekinmeden feda eden, Bedir'den başlayarak Anadolu'nun bağrını Türklere açan Malazgirt Meydan Muharebesi'ne, oradan İstanbul'un fethine, İstanbul'un fethinden Çanakkale Meydan Muharebelerine, ki Çanakkale'de 250 bin, 253 bin şehidimiz vardır. Oradan Kıbrıs'a uzanan çizgide ve bugün Güneydoğu'da hain teröristlere karşı göğsünü siper ederekten şehit düşen bir cümle şehit evlatlarımızın ruhunu şad eyle.
Amin.
Onların makamlarını cennet eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbil alemin. O şehitlere tanıyacağın 70 şefaat hakkından en yakınlarını da hissedar eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Gençliğimize de bu duygular içerisinde vatanına, milletine sahip olabilme azmini nasip eyle.
Amin.
Hepimizin bir arada birlik, beraberliğini nasip eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin, şu güzel vatanımız üzerinde güzel duygularla, en güzel duygularla, en güzel hislerle bir arada kardeşlik içerisinde yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin, şu vatanımız üzerinde ezanı Muhammediye'yi ebediyen indirtme ya Rabbi. Kıyamete kadar baki eyle. İlahi ya Rabbel alemin, vatan ve millet uğruna göğsünü siper eden bir cümle şühedanın ruhunu bir daha şad eyle.
Bizlere de şehit sevabı nasip eyle ya Rabbi. Vatanımız üzerinde emelleri olan dahili ve harici düşmanlarımıza ebediyen fırsat verme ya Rabbi. Ebediyen fırsat verme ya Rabbi. Ebediyen fırsat verme ya Rabbi. Bu vatanımız ve milletimiz üzerinde gözleri olan hainleri kendi kurmuş olduğu planları çerçevesinde kahrı perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Bugün burada toplanmış bulunaraktan vatanımız için şehit olan ve bilhassa Güneydoğu'da hain teröristlere kurban vermiş olduğumuz şehitleri yad ederken, İlahi ya Rabbel Alemin, milletçe şehitlerimizin ruhu tekrar şad olsun der, Cenab-ı Hak'tan saadetler, selametler temenni eder. Vatan ve milletimizin bütünlüğü için, Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Şehitler ölmez,
vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Kahrolsun PKK, kahrolsun PKK.